Gözüm abla, gözüm abla. Bu hafta içindeki rahmetli aday listesinde Mazhar'ın da adı var. Bak.
Bundan iyisi can sağlığı be kızım. Daha ne istiyorsun? Ben Saadettin'in buraya gelmesini o kadar istediğim halde gelmezken senin Mazhar ne güzel yanına geliyor işte.
Evet, aslında doğru söylüyorsun ama öleceği %100 kesin değil. Sadece ön merhum adayı olarak görünüyor.
Dur bir de bilgisayardan kontrol edelim. H, T, P, T, rahmetliler.com.tr'ye giriyoruz. Gerçekten de Mazhar'ın rahmetliler aday listesinde adı geçiyor. 48 saat içerisinde ölebilme ihtimali çok yüksek. Dur bakalım bir de günah sevap durumu nedir onu kontrol edelim. Öldükten sonra ne tarafa gidecek onu bir bilelim.
Ne oldu gözüm abla, niye şaşırdın?
Mazhar'ın büyük bir günahı var Ruhsar'cığım. Birinin günahını almış.
Yani?
Yani 48 saat içerisinde bu günahıyla ölürse maalesef cennete giremeyecek.
Hadi ama Ruhsar'cığım söyler misin? Ne var? Ne?
Mazhar, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Evet. Söyle hadi.
Dur önce şu masayı bir toplayayım.
Ruhsar, lütfen söyler misin? Çok merak ediyorum. Bırak şimdi hokus pokusu.
Mazhar, metin ol.
Madem istiyorsun metin olayım bari. Metinim.
Bak hayatım, biliyorsun bu dünya fani bir dünya.
Aa, evet biliyorum ruhum. Dünya fani bir gezegen, ay fani bir uydu, Samanyolu'da fani bir galaksi.
Sen de fani bir yaratıksın.
Evet biliyorum öyleyim.
Mazhar, bu hafta ölebilecekler listesinde senin de adın var.
Tamam anladık. Ne? Ne?
Listeye baktım. Bu hafta ölme ihtimali çok yüksek olanların içinde senin de adın vardı.
Bunun anlamı nedir peki?
Yani her an helvanı kavurabilirler.
Aa, hadi ya. Daha gençliğime doyamadan hayatımın baharında gidiyor muyum yani?
Evet, ben sana boşu boşuna metin ol demedim.
Ya Ruhsar emin misin? Röntgenler falan karışmış olmasın sakın.
Saçmalama, bizim orada röntgen falan olmaz.
Hadi ya, vay canına. Demek öleceğim he. O zaman ben Cimbom'un şampiyonluğunu göremeyeceğim. Hükümetin kurulduğunu göremeyeceğim. Avrupa Birliği'ne girdiğimizi zaten torunlarım bile zor görür. Demirel'in emekli olduğunu göremeyeceğim. Kenan Evren'in son resim sergisini göremeyeceğim. Göremeyeceğim, Allah göremeyeceğim. Allah'ım ya. Bu kadar erken ölür mü ya?
Sevgilim bu kadar da üzülme. Ama bak ben de üzülüyorum sonra. Hem o kadar kesin değil ki sadece aday listede ismin var.
Ne yapalım, kaderim böyleymiş. Ben de senin yanına gelirim. Artık hep birlikte oluruz. Ben niye üzüyorum ki kendimi?
Hiç sandığın gibi değil. Benim yanıma gelemeyebilirsin belki.
Nasıl yani?
Biliyorsun bizim orada iki yer var. Biri ılıman hoş bir iklime sahip. Öbürü de çok ama çok sıcak. Bir saniyede yumurtayı rafadan bile yapabiliyor.
Ruhsar şunu açar mısın biraz?
Daha nasıl açayım be, anlasana. Senin bir günahın var. Sen birinin kalbini kırmışsın veya birinin günahını almışsın. Ve bu günahla da ölürsen cennete giremeyeceksin.
Ya hadi ya, ciddi misin?
Evet.
Peki insan cenneti olmazsa eşek cennetine girsem?
Eşek cenneti diye bir cennet yok. Hem olsa da sen eşek değilsin ki zaten.
İyi ama ben ne yapacağım şimdi?
Günahını aldığın veya kalbini kırdığın kişiyi bulup özür dileyeceksin. Tabii bu arada ölmemeye çalışacaksın kocacığım. Çünkü bu büyük günahınla ölürsen cennete giremeyeceksin.
Sen yardım etmezsen ben dünyada başaramam bunu.
Dünyada başaramazsan öbür tarafta hiç başaramazsın. Önce kafanı çalıştır ve kimin günahını aldığını bul.
Aklıma bir şey gelmiyor ama farkında olmadan herkesin günahını almış olabilirim.
O zaman bildiğin tanıdığın herkesten af dileyeceksin. Unutma 48 saat içinde bu işi halletmeden ölmemeye çalış. Aksi takdirde cennete gelemezsin. Şimdi git babama kapıyı aç.
Tamam kapı, baban kapıyı mı açayım? Allah Allah. Sen de bugün her şeyi biliyorsun ha. Allah'ım yarabbim. Biraz iyi şeyler bilsen keşke.
Ne haber damat?
İyi baba, ne olsun, idare ediyoruz. Sen nasılsın?
Vallahi ben hiç iyi değilim. Son zamanlarda bizim evdeki öğrenciler doğru dürüst yemek yapamıyorlar.
Allah Allah.
Ben de bir şeyler yemeye buraya geldim. <laughs>
Bir şeyler yeme. Mutfakta bir şeyler olacak baba.
Tamam ben kendim alırım. Sen rahat etme. Evde doğru dürüst yiyecek olmayınca soğukta şehre inen kurtlar gibi ben de buraya düşüyorum. <laughs>
Mazhar, babamla ilgili bir şey var mı?
Yani Mersin'den ilk geldiği günlerde onun hakkında iyi olmayan bazı şeyler düşünmüş olabilirim. Ve hatta biraz sert bile davranmış olabilirim.
Ya demek öyle, babama kötü davrandın ha, alçak herif.
Ama hayatım, senin baban da hem çok cimri hem de anneme asılıyor ya.
Neyse bunları daha sonra konuşuruz. Hadi o zaman hemen babamdan özür dile.
Tamam ruhum, tamam. Gel. Baba, ben bazen senin hakkında hiç iyi olmayan bazı şeyler düşünüyorum. Yemek konusu da bunlardan biri. Yani sen ne zaman bu eve gelsen, sen gittikten sonra yiyecek bir lokma bile bir şey bulunmuyor. Bu yüzden sana çok kızıyordum.
Ne yapayım oğlum? Maşallah iştahım yerinde.
Heh, işte ne olur böyle düşündüğüm için affet beni baba.
Ama bunun benim için hiç önemi yok ki. Sen bana kızsan da kızmasan da nasıl olsa ben gelip yiyeceğim bunları. <laughs> Ben bunları kafama taksam aç gezerdim, aç. Hadi sen şimdi içeri git de rahatına bak. Ben de burada rahat rahat bir iki lokma yiyeyim.
Tamam baba, ye baba, ye.
<laughs> Bakalım başka neler varmış. Ey çorba! <laughs> Ah! Mazhar oğlum, fare zehirini tezgahın üzerine koymuşsun. Allah korusun bir kaza falan çıkar.
Biliyorum baba, sonra bakarım. Nereden girmişse evde bir fındık faresi var.
Oy, inşallah affetmiştir.
Fare mi?
Hayır canım babam. Bu arada başka kimin günahını almış olabilirsin iyice bir düşün bakalım.
Nereden bir... Oğlum, annem. Kesin onun günahını aldım, kalbini kırdım. Hemen özür dilemem lazım annemden. Arayayım bakayım, arayayım evde.
Onun bu işte bir alakası olduğunu hiç sanmıyorum. Ama ne olur ne olmaz sen yine de telefon için hadi kalk git.
Yok yok, ben yarın giderim, tamam.
Zamanımız az, hemen gitmen lazım.
Ya bu kadar aceleye ne gerek var be Ruhsar? Bazen... Ah, biraz acele etsek iyi olacak galiba. Hadi Ruhsar, hadi.
Ben de seninle gelsem daha iyi olacak.
Niyeymiş o?
Emniyetin açısından salak.
Baba! Baba benim şimdi hemen acilen anneme gitmem gerekiyor. Sen burada kal, istediğin kadar da yiyebilirsin.
Yok canım, burada ben tek başıma ne yapacağım? Ben de seninle geleyim bari.
Gel tamam baba, hadi çok acele baba. Hadi çıkalım.
Biliyorum, biliyorum anne. Sana layık istediğin gibi bir evlat olamadım. Hatta zaman zaman sana kötü de davrandım. Torun sahibi yapamadım seni. Baba olamadım örneğin. Hakkını helal edecek misin bana?
Minik kuşum, ne biçim konuşuyorsun sen böyle Ahmet Kaya gibi? Aman saçmalama. Affedilecek bir şey yapmadın ki sen.
Firdevs, Firdevs canım kardeşim. Biliyorum sen de evlenmek için hep benim evlenmemi bekledin. Seni de engelledim. Bu yüzden beni affetmeni istiyorum.
Aman abi rica ederim. Nereden aklına geldi akşam vakti gelip bunları söylemek?
Yani Firdevs bazı... Olur. Sağ ol. Ya sen şimdi bırak şimdi akşam akşamı. Beni affettin mi onu söyle.
Ettim abi, ettim.
Biz mutfağa gidip çay hazırlayalım. Evet, çay.
Tamam.
Çay hazırlayalım.
Ya inşallah kalbini kırıp günahını aldıklarım onlardır. Yoksa hayatta merhaba dediğim herkesi tek tek bulup özür dilemem lazım.
Öbür tarafa gidip kontrol edeceğim canım.
Kontrol mü? Nasıl kontrol edeceksin?
Eğer günahını aldığım bunlardan biri ise cezan otomatikman kalkmıştır.
He? Otomatikman mı? Nasıl oluyor otomatikman?
Hani borcundan dolayı telefonu kapanır da ondan sonra borcunu yatırınca otomatikman açılır ya, aynen onun gibi.
Vay be! Her iki tarafta da sistem aynı ha?
İnsanlar aynı olunca sistem de aynı oluyor. Bu arada sen de dikkat et de ölmemeye çalış, olur mu aşkım?
<laughs> Merak etme, ölmem canım, ölmem.
Bana mı dedin evladım?
Hayır baba, sen yemeğine devam et. Ben öyle konuşuyorum kendi kendime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El